Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Beni takip ediyorsanız kanalımda biliyorsunuzdur, ara ara kedimle alakalı videolar çekiyorum. Şimdi o, bugün yine o videolardan birini çekeceğim. Ee, daha çok böyle bizim muzdarip olduğumuz, kedi bakanların muzdarip olduğu bir konu var arkadaşlar. Kedilerin e, kum kabını temizlemek. Ben de bunu biraz sevmiyorum açıkçası arkadaşlar. Ve bununla alakalı pratik bir şey buldum. Evde bulunan e, bir malzemeyle üstelik çok rahat yapabilirsiniz bunu. Şimdi e, kum kabını ben normalde Lena'nın kumunu boşalttıktan sonra e, çamaşır suyu ve fırçayla temizliyorum. O yüzden kum kabı bir süre sonra şu hale dönüştü arkadaşlar. İçerisi çizildi vesaire. Ve belirli bir süre sonra da arkadaşlar bu kum kabını yıkamak çok sıkıcı bir hale dönüşüyor. Kedilerin kumunu sık sık değiştirmek gerekiyor ve sık sık değiştirmek demek bu kabın sürekli yıkanması demek oluyor. Şimdi bunun biraz önüne geçmek ve birazcık da pratik olması, sizin yorulmamanız amacıyla açıkçası arkadaşlar. Şimdi göstereceğim yöntemi isterseniz deneyerek sizler de yapabilirsiniz. Malzememiz bir tane çöp poşeti. En büyük boy olarak kullanacağım ben arkadaşlar. Bu ince olmaması gerekiyor çünkü kedi tırnaklayarak yırtabilir bunu. Öncelikle şöyle bir kartonumuz var. Bu kartonu kedinin kum kabının iç ebatlarına göre kesmemiz gerekiyor. Onu da ben şöyle tutuyorum yanlamasına. Bakın tam şu bitişte. Ölçüsünü alıyorum ve kesmeye başlıyorum bunu. Şimdi bu köşelerinden de kesiyorum. Çünkü benim kabın içi birazcık oval köşeleri. Daha rahat girmesi için bunun. Bir tık daha yan tarafından almam lazım. Evet. Tam şöyle arkadaşlar kabın içine e, yerleşecek şekilde kesmeniz gerekiyor. Bunu kestikten sonra içinden tekrardan çıkarıyorum. Bunu yırtıyorum arkadaşlar. Sonra şöyle iki tarafından açıyorum. Ben çöp poşetini şöyle yan tutuyorum. Sonra iki taraftan köşelerinden geçiriyorum. Sonrasında arkadaşlar şu kestiğim kartonu içine koyuyorum. İçine koyduktan sonra arkadaşlar şöyle oluyor. Sonra bunun üstüne de kumumu boşaltacağım. Ben kristal kum kullanıyorum bu arada arkadaşlar. Bu koku yapmıyor. Diğer kumları da ben uzun yıllar kullandım. Ama e, maalesef kokuları beni rahatsız ettiği için en son kristal kuma geçtim. Sonra arkadaşlar şöyle kumu döküyorum.
Sallıyorum şöyle. Kumu koyduktan sonra böyle oluyor. Şimdi ve kapağını da kapatıp arkadaşlar yine kullanılabilir hale getiriyorum. Temizlemek isterseniz de arkadaşlar geçirdiğimiz poşeti direkt kovadan çıkarıyoruz. Kum kabından daha doğrusu çıkarıyoruz. Bağlayıp çöpe atıyoruz. Bu kadar pratik bir yöntem aslında. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur. Ee, teşekkür ederim videomu izlemiş olduğunuz için. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.